Birimiz ödüyoruz. Maliyet çok yüksek. Hem kur korumalı mevduatta hem gıda enflasyonunda çok ciddi geçim sıkıntısı var. İşte böyle bir ortamda Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen'le beraber olmak ve aslına bakarsanız hem e, emekçinin haklarını hem kendi pozisyonlarını hem de ortak aday Kılıçdaroğlu'na yönelik bakışlarını anlamak için e, Önder Bey'i davet ettim. Önder Bey hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Partiniz Sol Parti Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı açıkladı ve zannediyorum T K P ile beraber mi yol yürüyorsunuz? Bu anlamda söylüyorum, bu destek açıklaması.
Evet, yani biz e, bir taraftan Sosyalist Güç Birliği İttifakı ile seçimlere katılıyoruz. T K P, e, Türkiye Komünist Hareketi ile birlikte. E, T K P de benzer Cumhurbaşkanlığı konusunda benzer bir açıklama yaptı. E, biz e, Sol Parti olarak bu mevcut bir süredir sizin de anlattığınız bu rejimin e, artık değişmesi, artık ortadan kalkması için e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğimizi e, açıkladık. E, bu yönde de e, bu süreçteki mücadelemizin bir parçası olacak. E, aslında biz bütün bu süreci bir referandum olarak nitelendirdik uzun zamandır. Önümüzdeki seçimin e, esas olarak bu rejimin oylanacağı, e, bu Taliban e, rejimine tamam mı devam mı manasında bir referandum niteliğinde dedik ve bu seçimde bütün muhalefetin ortak bir tutum içerisinde birleşik bir sorumlulukla hareket etmesinin çok önemli olduğunun altını çiziyorduk. E, gelinen aşamada böylesi bir seçimi kazanmanın ön koşulu olan bir ortak adaylık süreci oluştu. Bütün muhalefetin e, birlikte birleşik, dayanışmacı bir çizgide ortak hareket ettiği bir eksen oluştu. Bu çok önemliydi. Bunun e, seçimin birinci turda tamamlanması aslında bir tarafıyla e, bu referandum niteliğinde olması aynı zamanda seçime birinci turda tamamlayacak şekilde bir e, sorumlulukla hareket edilmesi gerektiğini söylüyorduk. Bugün de bütün olası gelişmeler karşısında da bütün muhalefetin birleşik, dayanışma içerisinde ortak bir sorumluluk duygusuyla mücadele ederek kazanabileceğini e, düşünüyoruz, buna inanıyoruz. E, dolayısıyla da Kılıçdaroğlu'na bu anlamda destek e, verecek Sol Parti, bu anlamda e, oy çağrımızı da bu seçim çalışmamızın bir parçası olarak e, yapmaya başladık, sürdürüyoruz.
Şimdi fotoğraflar bu tam da Sayın Akşener'in masadan kalktığı dönemde gerçekleşen görüşmeden o, o Cuma günü, Perşembe günü masadan kalkıldı.
Evet.
Cuma günü Sayın Kılıçdaroğlu hem Türkiye İşçi Partisi tipi Erkan Baş'ı hem de Sol Parti'yi sizi e, ziyaret etti ve bu fotoğraflar, bu karelerde o zaman kayıt altına alınmıştı.
Evet. Hı hı.
Türkiye'nin sorunu ne? Yani insanlar seccade konuşuyor, insanlar işte efendim sabahtan akşama, az önce Sabah gazetesinin manşetlerini verdim, görmüşsünüzdür. Bütün ekranlar bunlarla dolu.
Hı hı.
Sanki böyle gönderilemez, gidemez, değişemez bir iktidar varmışçasına bir korku iklimi yaratılıyor. Bugün işte Demirtaş'ın yazısında yaptığı uyarılar var. Oğuzkan Salıcı'nın verdiği röportaj var. Siz nasıl bir seçim gecesi, nasıl bir seçim gecesi bekliyorsunuz?
Hı hı.
Ve sizi destekleyen Türkiye'nin emekçi sınıfları, çalışan sınıflarının bu seçimden beklentisi ne?
Şimdi birincisi, e, şimdi bütün Türkiye'nin emekçileri açısından, işçileri açısından, gençleri, kadınları açısından e, bu rejim baş düşmanı haline geldi. Bu çok açıktır. Böylesi bir faşist iktidar en çok emekçileri e, hedef alır, en çok onların düşmanıdır. Hatay'da da bu ve diğer Malatya'da da, Maraş'ta da bu depremin yaşandığı her yerde gördük ki bu ülkede aslında bu rejim en çok emekçilerin e, hayatına kastediyor. Bunu fabrikalarda gördük, bunu Soma'da gördük, her yerde gördük. Bütün hayatımız, bütün yirmi yıl böyle geçti. Dolayısıyla bütün toplumun emekçi sınıfları ve ezilenleri açısından bu rejimin yenilgiye uğratılması baş meseledir, temel meseledir. Bütün devrimciler açısından, ilericiler, yurtseverler açısından da e, ikirciksiz, çok açık, çok net bir tutumla bu rejime son vermek için tek yumruk olacağımız bir süreçteyiz. Şimdi ifade ettiğiniz uyarıların e, altını ben de çizebilirim. E, sicili bozuk bir iktidar var karşımızda. Birkaç tane örnek, hep beraber yaşadığımız örnek. Mühürsüz oylar bunlardan bir tanesiydi. E, bir tanesi şu, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde ben Ankara'daydım yine. E, henüz erken saatlerde burada Kızılay Meydanı e, seçim kutlamalarına dönüştürülmüştü. Yani henüz seçimin ikinci tura kalıp kalmadığının belli olmadığı, belki yarısının dahi sayımının gerçek sonuçlarına ulaşamadığımız bir noktada başta Kızılay Meydanı olmak üzere Ankara'nın belli başlı noktaları A K P ve M H P'liler tarafından bir seçim kutlama alanına dönüştürülmeye başlanmıştı. Bu aslında seçimi sandıktan bağımsız olarak bir gasp etme girişimiydi. Hatırlarsınız Erdoğan atı alan Üsküdar'ı geçti dedi o seçimden sonra. Dolayısıyla biz onlardan bir atı çalma girişimini beklemek durumundayız. Sicilleri böylesi bir şeyi ortaya koyuyor. Ama bu böylesi bir şey toplumda şöyle bir duyguya yol açmamalı. Yani ne yaparsak yapalım bunlar sonunda bu iktidarı bırakmazlar diye bir duygu, bir düşünce e, oluşuyor. Bunlar toplum içerisinde e, konuşuluyor. Bu doğru bir duygu değil, bu doğru bir fikir değil. Evet yaptılar e, ama bütün bunları neler yapabileceklerini bildiğimiz, deşifre olmuş bir iktidar var karşımızda ve karşısında da çok büyük bir toplum kesimi var. Yani çoğunluğunu kaybetmiş, çoğunluğunu yerel seçimlerde bırakmış, Dolayısıyla azınlığa düşmüş. O günden bugüne kadar da toplumda herhangi bir yükseliş e, trendi yakalayacak bir e, politika da ortaya koyamamış, çöken, hızla çöken bir iktidarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla güçlü olan bugün iktidar değil. Güçlü olan Türkiye'de birleşik bir sorumlulukla yan yana gelmiş olan muhalefet kesimleri güçlü ve çoğunluktadır. Biz sorumluluklarımızı eksiksiz yerine getirirsek, geçtiğimiz dönemlerdeki hatalardan ve yanlışlardan ders alabilirsek, dolayısıyla da büyük hatalar yapmazsak muhalefet olarak bu seçimi Erdoğan'ın, A K P M H P ittifakının, onlara katılan işte Hizbullah gibi bütün bu gerici ittifakın kazanma şansı yoktur. Bunun için ne yapmamız gerektiği önemlidir. Evet, seçim gecesi daha önce de yapıldı bu. Başta işte ajanslardan gelen sonuçlarla topluma bu seçim Erdoğan tarafından kazanıldı duygusu yaratmaya çalıştılar. Burada bir moral bozukluğuyla sandıkların terk edilmesi, burada bir moral bozukluğuyla olası hilelere direncin düşürülmesi gibi yöntemler denediler. Bunun için trollerini de, bunun için sokaklara insanları da göndererek bunu başarmaya çalıştılar. Ee, sonuçta bu seçimde de bunları deneyebilirler ama bunları deneyeceklerini görüyorsak ve söylüyorsak bu riski görmek demek zaten bu riskin yüzde ellisini ortadan kaldırmış olmak demektir. Çünkü görüyoruz, biliyoruz, yapabilirler. O zaman buna karşı bizim yapabileceklerimiz de çok açıktır. Nedir bu? E, sandıklar
Nedir? Endişe içinde yani e, hani e, soruyorlar böyle bir gücü var mı siyasi partilerin? Var tabii, yani sonuçta bütün seçmenlere açık sandıklar arkadaşlar. Gidip başında durabilirsiniz, bekleyebilirsiniz, tutanakları görmek isteyebilirsiniz, kamuyu bilgilendirme hakkınızı kullanabilirsiniz. Yani seçimlerde e, değil mi Önder İşleyen?
Tabii yani şöyle bir kuvveti görmemiz gerekiyor. Bu, bunu söyleyen insanlar için de ben dün Samsun'daydım. Bizim var, orada bir sol kültür açılışımız vardı. Orada da arkadaşlarla sohbet ederken söyledim. Bunun çözümünü bir yerde aramamıza gerek yok. Çözümü biziz. Yani e, milyonlarca insanız bu ülkede bu rejime hayır diyen, onun etrafında birleşmiş, dayanışma içinde güçlenmiş milyonlarca insanız. Yani bizim e, kafamıza vurup ağzımızdan lokmayı e, alacak bir kimse de yok. Birlikte olursak kimse bunu başaramaz. Ne yapacağız? Aslında sizin de söylediğiniz gibi çok e, zor değil. Bir kere en geniş seçim ittifakını kuruyoruz. Yani en geniş seçim sandık ittifakını kuruyoruz. Burada her muhalefet partisinin e, üyeleri, bütün oy kullanan yurttaşlarımız çok geniş bir kesimiz. Dolayısıyla bütün sandıkları koruyacak kadar bir insan gücüne sahibiz, bir organizasyona sahibiz, örgütlü güçleriz. Tam da örgütlülük burada gerekir. Her mahallede, her sandıkta bugünden başlayarak bir iletişim ve dayanışma ağlarını oluşturmaya çalışıyoruz zaten. Bunu bütün muhalefet partileri birlikte yapıyoruz. E, dolayısıyla da onlardan çok daha güçlü olduğumuz kesin. O zaman E, sandığa sahip çıkacağız son dakikaya kadar. Bize moral bozucu, bizim üzerimize baskı kurmaya çalışan çeşitli hamleler olabileceğini önceden öngöreceğiz. Buna uygun da kendi bilgilendirme kanallarımızı oluşturmamız lazım. O zaman hani bir ders olarak söyleyeyim. Bir önceki seçimlerde sağlıklı bir iletişim akışı, sağlıklı bir bilgi akışı muhalefet tarafından sağlanamadı. Bu da bir moral bozukluğuna yol açtı. Burada hiçbir noktanın aksamayacağı bir e, sistemi, bir örgütlülüğü, bir e, mücadele ağını bugünden kurmamız lazım. Ben o yüzden şu anlamda biraz daha önceki seçimlere göre de rahatım. Bütün muhalefet bu bütün bu deneyimlerden dersler çıkardı. Dolayısıyla burada her oy memleketin geleceği için atılmış bir oydur. O zaman sahip çıkacağımız her oy bu memleketin geleceğine ve kaderine sahip çıkmak anlamına gelecektir. Sımsıkı tutunacağız. O yüzden oy vermek yetmeyeceğiz. Yetmez. Oyları koruyacağız. Sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Zaferimiz kesinleşene kadar bu mücadeleyi bırakmayacağız. Yani şöyle yanılgılar sosyal medyada bu iş bitti diyecekler. Onların kendi yandaş kanallarında bunlar denilecek ama şunu da görüyoruz artık. E, bağımsız e, medya kanalları, işte sizin gibi kanallar, T V kanalları oluştu. Bütün bunlar da yayın yapacak. O zaman baktığımızda biz bu işi dengeleyebilecek ve aşabilecek bir örgütlülüğe ve güce dün belki yeterince sahip değildik ama bugün yeterince sahibiz. Ama burada asla şuna da e, ifade edeyim. Biz zaman zaman kendimizi bir alarm partisi olarak da ifade ediyoruz. Uyarı partisi diye. Hani şeylere kapılmayalım. Bu süreçlerde belki anketlerde çıkacak yüzde yedi fark öndeyiz, yüzde sekiz öndeyiz. E, tabii ki çoğunluğun muhalefette olduğu bu kesin ama biz karşımızda hile ve zorbalıklarla meşhur bir iktidar olduğunu bir, bir an bile aklımızdan çıkarmadan sonuna kadar e, bu olası riskleri hesap eden bir mücadele içinde olmalıyız. Rehavete kapılmamalıyız. Sandıklara ve mücadeleye yaklaşık kırk günlük bir sürecin her anında, her dakikasında e, mücadele etmemiz gerekir. Bakın seccadeyi söylediniz. E, kala kala ellerinde gerçekten geçen seçimlerde Kur'an'ı havaya kaldırıyorlardı. Bu seçimlerde seccadeyi havaya kaldırıyorlar. E, aslında bir din bezirganlığıyla yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar ve halkın bütün e, inançlarını sömürerek, o inançlarını e, sömürdükleri halkı yoksulluğa, açlığa mahkum ederek e, bu iktidarlarını sürdürüyorlar. Şimdi ellerinde bu toplumu ayağa kaldıracak, çökerttikleri, yoksul, aç, sefalet içinde bıraktıkları, deprem sonrasında enkaz altında bıraktıkları toplumun desteğini alabilecek hiçbir şeyleri kalmadı. Yüz ifadelerine bakın, çökmüş durumdalar. O yüzden Dün işte Kur'an'ı e, havaya kaldıran bugün seccadeye e, havaya kaldırıyor. Bu çirkin bir şeydir. Dinin, insanların kutsalının, insanların inanç simgelerinin böyle siyaset alanlarında havaya kaldırılması ve siyasetin bir kirli siyasetlerinin aracı haline getirilmesi çirkin bir şeydir. Diğerini de söyleyeyim. Amerika şeyine e, bozulmuş belli e, Erdoğan ama Erdoğan kendisi B O P eş...
Önder Bey, Önder Bey onu bir daha dinleyelim.
Hı, evet.
Çünkü bayağı bir ayar veriyor. Efe'den rica edeyim onu. Efe, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerikan Büyükelçisi Jeff Flake'i e, Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmesi nedeniyle eleştirdiği video.
Hı hı.
Bir daha duyalım, sesi açalım. Dinleyelim.
Biden oradan konuşuyor. Biden'ın buradaki büyükelçisi ne yapıyor? Gidiyor Bay Bay Kemal'i ziyaret ediyor. Ya ayıptır. Biraz kafanı çalıştır. Sen büyükelçisin. Senin buradaki muhatabın Cumhurbaşkanı'dır. Sen şimdi bundan sonra hangi yüzle kalkıp da Cumhurbaşkanı'ndan randevu isteyeceksin? Bizim kapılar kapandı ona işte. Bir daha gelemez. Niye? E haddini bileceksin. Büyükelçi olarak görevini bileceksin. Bir büyükelçi nasıl çalışır bunu öğreneceksin. E bunu öğrenmediğin takdirde ha, bu kapı öyle yol geçen anı değil.
Ya çok acayip bir şey değil mi? Yani bir cumhurbaşkanı sıfatıyla bir büyükelçiye resmen yani böyle hani sitem ediyor ve bu kapı kapandı size falan diyor yani. Size de demiyor, sana diyor bu arada, sana diyor yani.
Ya
İşte haddini bileceksin falan diyor.
evet.
Siz de demiyor yani, sen diyor ayrıca. Bana mı şaşırıyor?
E, yani
Yani bir tek ben mi buna şaşırıyorum acaba bilmiyorum. Belki de sorun bende.
Yani ben şöyle yorumladım. Büyük bir hayal kırıklığı içerisinde. Çünkü iktidara geldiğinde e, biliyorsunuz kendisi B O P eş başkanı olmakla uzun yıllar övünen birisi. Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmakla övünen, iktidara gelmeden henüz başbakan olmadan Beyaz Saray'da ağırlanmanın e, gururunu e, yaşamış birisi. Bu bakımdan aslında Kenan Evren'den sonra Amerika'nın bizim çocuklar dediği e, şeyin en parlak isimlerinden bir tanesiydi. Ama öyle güçten ve çaptan düştü ve bugün geldiği noktada aslında kendisine bu kapıların kapanmış olmasından dolayı bir sitem içerisinde, bir hayal kırıklığı içerisinde kendilerinin kapıları kapattığını söylüyor. Aslında her bir başlıkta Erdoğan'a baktığımızda aslında iktidarın halini görebiliriz. Gerçekten e, moralsiz, gerçekten güçten düşmüş ama en önemlisi şu, e, Türkiye toplumuna bir şey va- vaat edebilecekleri bir şey kalmamış durumda. Hatırlarsınız ilk dönemlerinde demokrasi vaatleri vardı. Türkiye'yi ilk işte dünyadaki ilk büyük yirmi ekonomi arasına sokacağız vaatleri vardı.
Avrupa Birliği hedefleri vardı. Evet.
Evet, Avrupa Birliği hedefleri vardı. Toplumun belirli kesimlerinin değişim arayışlarını bu şekliyle kendi iktidarları e, şemsiyesi altında toplayabildiler. Böyle geldi, geldiler, iktidarlarını sürdürdüler ama gelinen aşamada bunu yapabilecekleri herhangi bir argümanları kalmadı. Hem e, bir tür siyasal İslamcılık e, bütün bölgesel düzeylerde çöktü ama daha önemlisi şu, Türkiye toplumuna çok büyük acılar yaşattılar. Büyük çaresizlikler yaşattılar. Sadece son bir yıldaki ekonomi politikaları insanların ceplerindekini alıp onların etrafındaki bir grup haraminin kasalarını e, doldurdu. Büyük bir servet transferi yaptılar. Türkiye'deki bütün emekçi sınıfların, çalışan insanların hayatını kararttılar. Düşünün, sadece gençler için düşünelim. Bakın gençler bu seçime öyle bir anlam yükledi ki e, Türkiye'de kalmak için, e, burada tutunmak için bu seçimi bir kader anı olarak görüyorlar. Çünkü onlar bu ülkede e, okudukları okulun, verdikleri emeğin sonuçlarını alamıyorlar. Büyük bir diplomalı işsiz, öğretmenler atanamıyor, mimarı, mühendisi iş bulamıyor, iş bulan e, kölelik koşullarında çalışmaya zorlanıyor ve bütün ülkenin gençleri umutsuz ve karamsar. Bu seçim onlar için de bir kader anına dönüşmüş. Bu ülkenin gençlerini bu kadar umutsuzluğa sürüklemiş bir iktidarın bu ülkede ayakta kalabilme şansı gerçekten yok. O yüzden bizim sorumluluğumuz da şu, hepimizin sorumluluğu, ülkesini seven, yarınlar için umut besleyen, bunun için mücadele eden insanlar olarak, bu topraklarda emeği olan insanlar olarak bu iktidarı artık bu ülkenin tepesinden göndermek dışında bir seçeneğimiz yok. E, o yüzden herkes, bütün bu süreç boyunca söyledik, herkesin kendi çıkarlarını, grupsal, partisel bütün çıkarlarını e, geri plana attığı bir e, ortak duyguyu bu kırk gün boyunca da e, sürdürmemiz gerekiyor. Bu bizim memleketimize borcumuz, bu ülkenin gençlerine borcumuzdur. E, şuna inanıyorum, bütün herkesin de inanması gerektiğini düşünüyorum. Eğer biz e, bu süreçte dediğim gibi birliğimizi ve dayanışmamızı koruyorsak, koruyarak mücadele edersek kazanacağız. Onların ne yaparlarsa yapsınlar kazanma şanslarının, eğer biz bu doğru çizgide devam edersek kazanma şanslarının olmadığını düşünüyoruz. Buna inanıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Önder İşleyen, Sol Parti Başkanlar Kurulu e, üyesi e, bizimle birlikteydi. Hem Kılıçdaroğlu'na yönelik desteklerini, hem ekonomideki son durumu, hem de seçim gecesi güvenlik meselesini konuştuk. Kendisini uğurluyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun Önder Bey. Ben de seçim gecesiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Seçim güvenliğiyle ilgili daha doğrusu şöyle.